Sevgili arkadaşlar, parabol zor konu değil. Baştan tane tane güzel çalışırsak parabol size sıkıntı yaratmayacak. Onun için de ben de videoları çekerken ayrıntılı, basit, net olarak her şeyi anlayın diye uğraşıyorum. Bakın, parabolün eksenleri kestiği noktayı bulalım şimdi. Şimdi size bir parabol denklemi verildiği zaman x eksenini kestiği, y eksenini kestiği noktalar nasıl bulunur? Şimdi şöyle söyleyeyim, not. Eğer hangi x eksenini kestiği noktayı soruyorsa y eksenine sıfır veriyorsun. Y eksenini kestiği noktayı sorsa x eksenine sıfır veriyorsun. Şimdi demiş ki y eksenini kestiği nokta. Y'yi verdiğine göre x'e sıfır verirsek verirsek y eksenini kestiği noktalar burası. Y eksenini kestiği noktaları buluruz. Kestiği noktayı buluruz. Buluruz. Tamam, çok güzelmiş. O zaman yapalım. Şimdi ne verdin hocam? Fx fonksiyonu x kare. Fx aslında y demek biliyorsunuz. X kare artı iki x eksi on beştir. Şimdi y eksenini kestiği noktayı sorduğu için ben x'e sıfır veriyorum. X'e sıfır verdiğim anda y eşittir sıfırın karesi artı iki tane sıfır a eksi on beş eksi on beş. Dolayısıyla bu x'ler birbirlerini yok etti. Y eşittir buradan eksi on beş çıktı. Şimdi bakın, size kestiği nokta dediği zaman siz y'li değeri şöyle yazıyorsunuz. Yani nokta x virgül y şeklinde yazıldığı için sıfır virgül eksi on beş diye yazıyorsun. Ben x'e sıfır verince y'ye eksi on beş buldum. İşte bu y eksenini kesen nokta eksi on beş noktası. Yani sıfıra eksi on beş noktası cevabı bulduk. Şimdi aynı şeyi bir de x eksenini kestiği noktayı bulalım. Şimdi bakın, bunu böyle söylemiştim. Şimdi yeni not yazıyorum. Bu sefer ne yazacağım? X eksenini kestiği noktayı soruyorsun. Y'ye sıfır veriyorsun. Verilir. Şimdi o zaman y'ye sıfır verelim ve b'yi de öyle bulalım. Yazıyorum şimdi. Y'ye sıfır verince sıfır eşittir x kare artı iki x eksi on beş. Adamın bu denklemi size ayarlı vermesi lazım ki x değerlerini bulabilirsiniz. Bunu çarpanlarına ayırıyoruz. Buna x ile x verdim. Bunu da üç ile beş diye veriyorum. Eğer bu çarpan olarak bunlar çarpım olduğu için bu çarpan sayılarının biri eksi biri artı olacak ki negatif çıksın. Toplamları da buraya T Ç yazıyorum. Toplamları iki olan, çarpımları eksi on beş olan sayılar istiyor bizden. O zaman ne yapacağım buraya? Buraya diyeceğim ki bu eksi olsun. Bu da artı olsun. Dolayısıyla ne yazılabilir buna? X eksi üç, ve x artı beş yazılabilir. Şimdi bunların ayrı ayrı sıfıra eşit olması lazım. O zaman x eşittir üç olabilir ya da x eşittir eksi beş olabilir. Bize nokta sorduğu için, x ekseni kestiği noktalar dediği için biz burada ne yapıyoruz? X yerine üç yazıyoruz, y yerine sıfır yazıyoruz ve x yerine eksi beş yazıyoruz, y yerine sıfır yazıyoruz. Çünkü y'ye sıfır verdiğimiz zaman bu noktaları bulmuştuk. Bunun çözümü de bu kadar. Yani hangi ekseni soruyorsa diğerine sıfır veriyorsunuz. Bir örnek daha yapalım. Bakın burada da demiş ki parabolü vermiş. X ekseni kestiği nokta y ekseni. Parabolü biraz değişik vermiş. Ax kare artı bx artı c vermemiş de bu şekilde vermiş. Şimdi biz bu sorularda ne yapıyorduk? Tekrar A şıkkı. Y ekseni için x'e sıfır veriyorum. X'e sıfır verdiğim anda burası eksi üçün karesi oluyor. Bu sıfır olduğu için yazmıyorum. Artı beş eşittir y değeri. Burası ne olur o zaman bu durumda? Eksi üçün karesi dokuz artı beş. Yani dokuz artı beşten on dört. Y eşittir on dörtmüş. Benden nokta sorduğu için x virgül y yazmam lazım. X'e sıfır verdiğim için de sıfıra on dört diyorum. Bunu çözmüş oluyorum. Şimdi x eksenini kestiği nokta diye sorduğu için bu sefer y'ye sıfır vermem lazım. Y'ye sıfır verdiğiniz zaman burada şöyle bir şey oluyor. X eksi üçün karesi artı beş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani x eksi üçün karesinin bu beşi öbür tarafa attığım zaman burası eksi beş olacak. Böyle bir şey yapmak istedim. Bir şeyin karesi hiçbir zaman eksi çıkamadığı için bu adam, bu parabol y eksenini, yani x'e sıfır verdiği zaman y eksenini kesmiyormuş. Dolayısıyla burada x değerini bulamıyoruz. Bulunmaz, bulunamaz, yani kesmez. Y eksenini kesmez. Kesmez diyorsunuz. Neden kesmez? Bir, bir sayının karesi hiçbir zaman negatif çıkmadığı için kesmez diyorsun. Ve bu şekilde B şıkkını bulmuş oluyorsun. Ee, B'yi de böyle yazalım. Bakın dediğim gibi y eksenini kestiği noktada x'e sıfır veriyorum. X eksenini kestiği noktada y'ye sıfır vererek buluyorum. Şimdi parabolle ilgili ikinci önemli şey de parabolün x eksenine göre durumları diye bir şey var. Şimdi x eksenine göre durumları dediği şu. X ekseni dediğimiz şu eksen. Bu eksen x ekseni, bu eksen de y ekseni biliyorsunuz. Şimdi x eksenine göre durumları, bakın bu parabol x eksenini iki noktada kestiğine göre E, parabol x ekseni iki noktada keserse delta sıfırdan büyük olur. Bu şu demektir. Yani bizim verdiğimiz fx fonksiyonunda ax kare artı bx artı c denkleminde bu a, bu b, bu da c ise delta b kare eksi dört a c formülünden çıkıyordu biliyorsunuz. Bu b kare eksi dört a c yazdığınız zaman sıfırdan büyük dediğinizde bu parabol x eksenini iki noktada keser. İster yukarı yönlü ister aşağı yönlü, yani böyle de kesebilir, fark etmez. Önemli olan x eksenini iki noktada kesmesi. Peki parabol x eksenine teğet olursa nasıl oluyor? Teğet olmada yani parabol değerek geçiyor. Mesela bunu da negatifli verirsem şöyle değerek geçebilir. Parabolün e, teğet x eksenine teğet olması demek e, b kare eksi dört a c'nin yani delta'nın sıfıra eşit olma koşuludur bu. Eşittir sıfır diyerek yaparsın. Bunu da böyle yaparsın. B kare eksi dört a c sıfıra eşitse eksenine teğettir. Parabol x ekseni kesmez diyorsa o zaman delta sıfırdan küçük olması gerekiyor. Yani b kare eksi dört a c'nin sıfırdan küçük olma koşulunda da parabol x eksenini kesmez. Bakın gördüğünüz gibi parabol x eksenine çok uzakta. X ekseni burada, parabol yukarıda ya da aşağıda çıkabilirdi. Buralarda çıkabilirdi parabol. Bu şekilde olur. Şimdi bunu bir, bir iki örnekle anlamaya çalışalım. Şimdi fx fonksiyonu, yani bütün testlerde yine fx fonksiyonu bir parabol veriyor. X ekseni iki noktada kestiğine göre m'nin değeri değer aralığını bulunuz diye sormuş. Yapalım şimdi. Eğer iki noktada kesiyorsa delta büyüktür sıfır yapmam lazım. Şimdi ben burada a x karenin önündeki sayı bir, b x'in önündeki sayı dört, c de sabit sayı m eksi iki olarak bunları bir kere böyle yazacaksın. Tamam hocam, yazdım. Sonra delta'yı yazacaksın. B kare eksi dört A C. B kare eksi dört A C. Delta B kare eksi dört A C. Şimdi B kare eksi dört A C eğer sıfırdan büyükse B gördüğüm yere dördü yazıyorum. dördün karesi eksi. Yine dört yazdım. A gördüğüm yere bir yazıyorum. C gördüğüm yere de m eksi iki yazıyorum. Büyüktür sıfır. Şimdi bunu on altı, dördün karesi on altı eksi dört parantezinde m eksi iki diye yazdım böyle. Sonra şöyle yapalım. on altı, bu, bunun tamamını eşitliğin bu tarafına atalım. Büyüktür. Bu sefer eksi artı olarak geçiyor. dört m eksi iki. Her tarafı dörde bölüp bunu küçültebilirim. Bu on altıyı dörde böldüm dört.
dördü dörde böldüm, hiçbir şey kalmadı. M eksi iki. Son olarak da bu eksi ikiyi buraya artı iki olarak geçireceğim. Ve şöyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki dört büyüktür m eksi iki ise eksi iki öbür tarafa atarsam dört artı iki m altı büyüktür m. altı m'den büyükse bunu şöyle söyleyeyim. altı m'den büyükse m altıdan küçük sayılardır. Dolayısıyla altıya bakın burada eşitlik yok. Eşitlik olsaydı kutulu parantez yapacaktık. Eşitlik olmadığı için yuvarlak parantez yapıyoruz. altıdan küçük sayılar olacağı için eksi sonsuzdan altıya kadar şu aralıkta tanımlı. Bu da cevap, bu da cevap. Herhangi birini yazması, şıklarda hangisini veriyorsa onu alacaksınız. Eksi sonsuzdan altıya kadar altıya eşitlik yok. Şimdi geldik örnek ikiye. Parabolün x eksene teğet olması için A'nın alabileceği değerler kaçtır? Bu parabolün teğetliği de çok kıymetli parabol sorularında. Teğet olması için delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyor. Çok çok önemli bu. Delta sıfıra eşitse teğet. Teğetlik çok soruluyor. Şimdi şöyle yapacağım. Tekrar. Şimdi normalde ax kare artı bx artı c gibi düşünürsen x karenin önündeki sayı a olduğu için burada a, a artı iki olarak verilmiş. Hani karışmasın ama şey aynı ikisi de a diye verdim ama burada soruda a verdiği için a, a, a artı iki eşit. İstiyorsan şöyle yapalım. Bu a, bu b, b ne? B de iki a'ya eşit. C ne? C de bire eşit. Şimdi şunu demek istiyorum. Normalde delta'nın formülü b kare eksi dört a c eşittir sıfırdı. Şimdi b dediği şey iki a. iki a'nın karesi eksi dört. A dediği şey a artı iki. A artı iki. C dediği şey de bir. Eşittir sıfır. O zaman bunu devam ettirirsem iki a'nın karesi dört a kare. Bu eksili terimi öbür tarafa atıyorum. Geç öbür tarafa diyorum. Geçiyor ve bu artıya dönüşüyor. A artı iki. birin bir etkisi yok çarpmada. Bir etkisi yok. Şu dörtleri ışınlıyorum abi. Buradan ne çıkıyor? A kare. Ondan sonra hatta hiç onu yapmamıza gerek. Bunu bu tarafa atalım. Eksi A eksi iki eşittir sıfır. Yine A ile A. Bunlara iki ile bir yazalım. Buna eksi, buna artı yazıyorum. O zaman ne oluyor? Şimdi bakın bunu neden yapıyorum? Bunun eksi çıkabilmesi için ters işaretli olması lazım. iki kere bir iki. Toplamları da bu hep T Ç ya. Toplamlarının da eksi bir olması lazım. Onun için eksi iki ile biri toplarsam eksi bir oluyor. Dolayısıyla bunu nasıl yazabilirim? Sonra A eksi iki A artı bir. Hep aynı şey. Toplamlar, çarpımlar, çarpımlar. Ek, bu negatifse bir eksi bir artı, artı ise eksi birden eksi, eksi birden artı olabilir. Ama buradaki toplamanın işaretinden anlayabiliyorsun. Toplamada eksi çıkıyorsa eksi sayı daha büyük diyorsun. Ondan sonra bu A, bunu sıfıra eşitliyorum. Çünkü bunlar sıfıra eşit ya. Bunu sıfıra eşitlersem A iki çıkıyor.
Bunu sıfıra eşitlersem a eksi bir çıkıyor. O zaman a'nın alacağı değerlerde iki ile eksi bir sayılarıymış. İstersen de böyle yazabilirsin. Eksi bir ile iki sayıları olabilir dersin. Bu şekilde söyleyebilirsin. Arkadaşlar teğetlik hikayesinde her zaman delta'yı sıfıra eşitleyeceğiz. Oradan da çözeceğiz. Bakın adım adım ilerliyoruz. Bir sonraki videoda e, parabole biraz daha derin girmeye başlayacağız. Görüşmek üzere.